Herkese merhaba, ben reembey. Krallar selamlar. Yine yeni bir sezondan hepinize selamlar. Yanımda kedim gördüğünüz gibi uyuyor. O yüzden arka planın ışığı yok. Bir de e, barikatı çok sağa çekemedim. Onu rahatsız etmemek adına onu söyleyeyim. Kusura bakmayın şimdiden. North Star sezonu geldi. North Star sezonun isterseniz e, eğer canlı yayından gelen birisiyseniz e, her zaman sorduğunuz soru işte e, yeni sezon skinlerini gösterebilir misin vesaire tarzında soruyorsunuz. İsterseniz hemen onları göstereyim. E, yeni sezonun şöyle e, başlık skinleri bu şekilde olacak. Hemen üniformu göstereyim. Üniformlar bu şekilde olacak. E, bir de şimdi iki türlü alabileceğiniz şekilde de bütün silahlara takabildiğiniz sezon skini var. Bu konuda çok fazla soru geliyor. Arkadaşlar bu, bu skinleri aldığınızda sizde kalır. Ama bu skinler sadece bu sezonlarda verilir. Sonra bir daha erişemezsiniz. Ama aldığınızda sınırsız olarak sizde kalır. Haberiniz olsun. Burada otuz K'ya kadar alabiliyorsunuz ama şöyle bir güzel yanı var. Shop kısmına gidip buradan bundle'a tıklarsanız bundle'dan da North Star Bundle diyor. Mesela bütün operatörlere uniform skinleri vermişler. Burada Medicant Bundle var. Hem size charm veriyor hem de attachment skin'i veriyor elli K'ya. Şimdi e, benim önerim buradakini almanız. Çünkü burada attachment skin'i de veriyor. Yani oyunda attachment skin'ini gidip direkt alamıyorsunuz. Hani bu dürbünleri, silah tutamaçlarını ya da ne bileyim e, silah ucunu değiştiren skinler bu şekilde alınabilir. Bir de Battle Pass'ten geliyor attachment skinleri de, onu da söyleyeyim. Eğer bu e, bundle'dan işte alırsanız bu tarz bir e, silah skininiz olacak. Her silaha takabileceksiniz. E, benim çok çok hoşuma gitti. Niye? Kanalın logosu yılan. E, charm'ımız yok ama yılanlı bir skinimiz olacak diyebiliriz. O yüzden muhtemelen çoğu silaha takacağım. Attachment skin'i de bu şekilde. Son olarak charm da şu şekilde. Hemen isterseniz bir de Battle Pass'e geçmeden e, şuradan bu sezonun e, charmlarını göstereyim. Sezonun charmları da bu şekilde. E, diğer sezonlara nazaran daha farklı olan artık plat da böyle e, parlayacak. Diamond biraz daha, en sonunda şampiyonda daha daha çok parlayacak. Onu da söylemiş olayım sizlere. Şimdi isterseniz gelin e, North Star sezonun Battle Pass'ini bir inceleyelim. Ben de şu anda ilk defa sizlerle beraber bakacağım. Onu da sizlere söylemiş olayım. Şöyle kameramı, kameramı isterseniz yukarıya alayım da e, rahatça bu tarafı görebilin. Şimdi arkadaşlar e, yine sıkça sorulan sorulara cevap verip devam edeceğim. Burada Upgrade to Premium diyor ya. Bunu gelip e, Premium Pass alırsanız bin iki yüz kredi. Eğer e, Pass Bundle, Pass Bundle olarak alırsanız da iki bin dört yüz e, kredi olarak gözüküyor. Bunu boş verin. Bunun hiçbir muhabbeti yok. <laughs> Kedi kapı çalınca kapıya fokuslandı.
Ee, bunu almak isterseniz bin iki yüz kredilisini alın. Sadece on iki fazladan e, size bedavadan tier fullüyor. O da çok çok bir mantığı yok. Aldığınızda hem Thunderbird operatörünüz olacak hem de e, Battle Pass'e erişebileceksiniz. Hatta ben bir inceleyeyim sonra alayım. Çünkü ben de daha hiç görmedim. Ee, dediğim gibi Thunderbird'ü veriyor. Artıdan e, onun e, skinini veriyor. Kaskını, kostümünü vesaire. Şu tarz bir işaret fişeği, charm vermişler. E, Frost'ta böyle bir skin vermişler. Ha bu arada e, bunun da yine bir hikayesi var. İsterseniz hikayesini de en son hep beraber izleriz. Bir de ona göz atmış oluruz. Animasyonlu güzel bir animasyon. Ee, önce bir skinleri gösterelim. Vakit kaybetmeyelim. Ashe'e üç D skin hoş duruyor. Gayet güzel duruyor. Benim bayağı hoşuma gitti. Güzel güzel, iyi başladık, iyi başladık. Alpha Pack, Renov, e, kredi. Bunları hızlıca geçeceğim. Çünkü serice tanıtıp daha sonra yayın açmam gerekiyor. Attachment skin'i. Yine eş, sadece eş operatörüne özel. O önceki gösterdiğim skin'i desteklemek adına. Valkyrie kask. E, Valkyrie artık nasıl telaffuz ediliyorsa. Maestro'ya kostüm. Yine aynı Battle Pass temasını diğer operatörlere yavaştan taşımışlar diyebilirim. Şöyle bir adet charm'ımız var. Boost yine bir charm. E, Frost'a başlık. Oo, bak bu güzelmiş. Bu güzelmiş. Bu animasyon filmindeki Frost başlığını getirmişler. Hoş olmuş. E, Alpha Pack'leri geçtim. Aynen bu da kostümü. Güzel güzel. Gayet hoş. Gayet hoş. Animasyon filminde izlediğimizde en son e, iyice durumu anlayacaksınız diye düşünüyorum. E, Termite'a bir adet başlık. Termite'da çok çok güzel skinler var. O başlık kullanılır mı bilmiyorum. Şöyle bir Tachanka'ya skin gelmiş. Yine bir charm. Florist charm'ı. Oy, ne diyorsun sen? I Q'ya bir başlık. Hoş duruyor. Savaşçı I Q duruyor. Benim I Q'da herhangi böyle bir elit skinim vesaire yok. Geçenki Battle Pass skinini kullanıyordum. Yani bunu alabilirim. Gözleriyle de uyumlu bir e, kostümüm var. Duruma göre bakarız derken bakarız dedik. Bak operatörüne güzel bir skin daha geldi. Hoş duruyor, hoş duruyor. Yani çok itici durmuyor. Bu da güzel. Ela'ya bir adet kostüm. Muhtemelen şimdi Ela'ya da bir kafalık göreceğiz. Hoş duruyor. O kadar çirkin durmuyor. Bekleri geçiyorum hızlıca. Jackal'a üst.
Başlığı boş ver, o başlık benim <laughs> taktığım bir başlık. Yine Thunderbird'e bir adet e, kostüm, uniform. Ghost, Charm. Alibi'ye, pardon Alibi değil, Yana'ya e, bir adet kafalık. Hoş duruyor. Çok itici durmuyor. Çok çok güzel de durmuyor. Bir önceki Battle Pass e, skinlerine nazaran yani bu saç tarzını seviyorsanız <laughs> sizin hoşunuza gidecektir. Eh yani ben çok Yana oynamıyorum biliyorsunuz. O Baka yine güzel bir kafalık vermişler. Kullanılır, kullanılır. Valkyrie'ye kostüm yine aynı tema. Aynı tema olanları geçiyorum. Yeni bir şey görecek miyiz onlara bakalım. <laughs> Charm'a bakın. Şey bu. Ranger case. Ee, Jeep, a, Jeep arabasının anahtarı. Ee, evet. Maestro silah skin'i. Geçtim abi. I Q'ya yine bir üst kostüm. Ya saçı güzeldi ama e, kostüm o kadar ilgimi çekmedi diyebilirim. Devam ediyorum hızlıca. Flores'a bir adet. Bu sezon artık Flores cosplay yapacağız. Yani modası geçecek yoksa yapmazsak. Bir Flores cosplay patlatacağız artık. Ee, Legion ve Oryx'in silahına bir adet şöyle bir skin vermişler. Yine e, bizim yeni operatörümüz olan Thunderbird'e bir adet kafalık. Ya bu bildiğin Türk operatör tipi ya. Yani neyse o konulara çok girmeyelim gene. Baka kostüm. Yani bence bu Battle Pass'te kafalıklar güzel ama kostümler o kadar da güzel değil yani. Silah skinleri de o kadar iç açıcı değil. Charm charm ama durun bakalım, daha yarısına geldik. Maestro kafalık. Ee, yine bir charm. Güzelmiş bak bu bu arada. Oryx'e kafalık. Bak mesela hoş duruyor. Şimdi Oryx'in kostümünü görelim. Termite'ın kostümü. Ee, Kapkan'a artı Tachanka'nın silahına skin. Oy bak. Bak bu güzel işte. Bu güzel. Kapkan'a bir adet kostüm. Hoş bir kostüm. Gider gider. Kafalığını da görelim. Aa, ne diyorsun sen? Oy, Jäger silah skin'i. Yine üç boyutlu bir silah skin'i. Bu üç boyutlu silah skin'inin muhabbetini söyleyeyim. Yani normalden daha farklı. Anlayacağınız üzere. Hoş duruyor. Bıçak attığımızda da buradan süngü muhabbeti yapsa tabii öyle bir şey yapmaz ama hoş duruyor. O kadar itici durmuyor. Charm vesaire onları geçiyorum. Flores ve e, Thatcher'ın silahına bir adet skin. Ben atlı, atlıyor muyum? Atlamıyorum değil mi? Ay yok, tamam. Ee, yine attachment skin vermişler Jäger'a özel. Jäger'ın silahına özel. O skinle beraber kombinlemeniz için. Bir adet fare şeyi, charm'ı garip duruyor. Bandit'e kafalık.
Hmm. Yani. Eh. Ne çok iyi ne çok kötü. Jackal'a yine bir silah skin'i. Şöyle göstermem gerekirse. O bayağı iyi döndü. E, Valkyrie şeyi. Yine Ela'nın silahına özel bir skin. Ya daha çok böyle ilk yardım konsepti yapmışlar bu sezon. İlk yardım ve orman konsepti yapmışlar. Kafalığa hiç bakmayın arkadaşlar. Benim boş bir skinim. E, kostüm idare eder. Çok kötü değil. Çok iyi de değil. Aa bak. Aralarında en çok yakıştırdığım Flores oldu. Niye diye soracak olursanız, yani bence en ideal buna yakışmış ya. Çünkü kos şeyi güzel, trench coat'u güzel. Atkısı çok hoş duruyor. Ee, yani hoş, hoş. Bak en en güzel giden buna olmuş. Diğerlerini de çok beğenmedim ama Flores'ta kullanırım muhtemelen. Mesela Tachanka ne ne <laughs> ne bu? Tachanka adama ne yaptınız? Tachanka'ya tabii muhtemelen kostümde vermişlerdir diye tahmin ediyorum. Yine e, Bandit'e şöyle bir skin vermişler. Yine bak Research, e, re- Rescue pardon, Research değil. Böyle işte dediğim gibi ilk yardım muhabbeti. Nomad'e yine animasyonundan yola çıkarak bir adet e, kafalık vermişler. Animasyonu en son izleyelim. Bu animasyon animasyon diyorsun da reembey ne diyorsun diye soracaksınız muhtemelen. Bakacağız. Yine Valkyrie'ye bir skin. Aynı şekilde Warden'da da var. Bandit'in daha demin kafalığıyla uyumlu olması adına bir adet de kostüm vermişler. <laughs> Thatcher'a yani bilemedim. Bilemedim. En son düşüncelerimi paylaşayım. Thatcher'a bir adet kafalık, charm, paket, paket, charm. Ee, Yana kostümü, Iana ya da nasıl derseniz yine başlığıyla beraber kombinleyebileceğiniz. Ee, Kapkan'a daha demin kostümünü görmüştük. Bu da kafalığı. Bu arada gözleri gözüküyor fark ettiyseniz. İnceden inceden. Kafalığında da böyle bir şey yapmışlar. Aralarında en beni mutlu eden aslında Kapkan ve I Q başlığı artı Buck başlığı olmuş oldu diyebiliriz. Mesela bakın. Morkis'in kafalığı güzeldi ama kostümü yani sanki bir böyle daha güzel olabilirdi. Daha güzel olabilirdi. Yine ee, A K'ye bir adet skin Nomad'in silahına.
Oy, ne diyorsun ya? Ela'nın kulakları biraz sanki <laughs> garip durmuyor mu? Sanki şey gibi yani, eliyle yapıştırılmış gibi ya. Saçı çok hoş ama kulağı da şunun içinde olsa, şu ban, kafa bandının çok hoş olurdu ya. Saç rengi güzel, tipi güzel ama bilemedim. Bilemedim. Siz sevdiyseniz Ela kafasını e, yorumlarda bahsedin krallar. Ben yani bilemedim çok. Biraz kaymışız. Heh, şöyle yapalım. Yine e, hem Flores'e hem de Blackbeard'ın silahına, D M R silahına bir adet skin. Vigil'a Attachment skin'i. Vigil'a Attachment skin'i varsa kesin silahına da skin vardır. Ona da bakarız. Nomad'in kafalığının ardından şöyle de bir kostüm vermişler. Bak bu da hoş duruyor aslında. Nomad'a, Nomad'in Nomad yapan bir kostüm olmuş. Oy bak bu hoş. Bu da hoş, bu da hoş. Bir Nøkk oyuncusu olduğum için o da hoş duruyor. Jackal kafalı. Bunu da geçiyorum. Aa, bir saniye. Aman Allah'ım. Bu bütün silahlara takabileceğiniz bir attachment skin'i ve Black Ice'la vesaire, bir de geçen sezonun e, Universal skin, skiniyle çok hoş olur. Güzel. Bak son doksan altıda beni sevindirdi diyebilirim. Heh. Crossbow diyor. Niye crossbow diyor? Aa, bir saniye bakamıyorum. E, silah çevir... Burada çevir... Oo, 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 what the... <laughs> İçeride silahı çeviremedim. Burada çeviriyorum. Crossbow yapmışlar Vigil'ın silahını. Yani garip duruyor. Oyun içerisinde nasıl durur bilmiyorum. Ama burada gerçekten garip duruyor. Oyun içerisinde de şöyle falan göreceğiz. Yani bilemedim. İlginç. İlginç bir silah skin'i tasarımı Vigil için. Ee, artı attachment'ı da var. Yani son son on bizi güldürdü diyebiliriz. Noka bir başlık. Artıdan Noka bir adet de kostüm. Bu garip bu arada. Sanki Black, Black Ice kostümü yapmışlar. Baksanıza. Şuraları falan buz tutmuş. Elleri buz tutmuş. Aynen öyle. Aa, Black Ice'la falan güzel olur bak. Ulan bir... Sonda beni yakaladı. Next bonus. Bu ne? Aa, Epic, Legendary, Rare ya da Uncommon. Eğer e, B tier, yani tier yüzden sonra her beş tier'de bir bedava alpha pack verecek anladığım kadarıyla. Muhtemelen.
Next bonus diyor. yüz beşte bir muhtemelen verecektir diye tahmin ediyorum. Aa, ışık gitti. Çok büyük bir sıkıntı yok inşallah. Burada da yağmur yağıyor da taklalara gelmeyiz umarım. Neyse, son, son tarafta da e, bonus bir e, alfa pack muhabbeti vermişler. Bu da e, iş yapar gibi, iş görür gibi. Yani yetmiş altı günümüz olacak. Aklınızda bulunsun. Geçen sezon yüz gün vermişlerdi. Bu sezon altmış altı gün vermişler. Hani e, nasıl olur bilmiyorum ama ışık yandı. Ya ben açıkçası çok fazla sevmedim bu sezonun Battle Pass'ini. Eğer ki benim gibi böyle bütün silahlarımda eksiksiz attachment skinlerim olsun diye çabalıyorsanız alınabilir. Ama birkaç operatör haricinde çok çok güzel bir e, Battle Pass değil açıkçası, onu söyleyeyim. Yani çok fazla beğenmedim. Kostümler eh, silah skinleri eh. üç D skin vermişler Ash'e, Jaeger'a, Vigil'a. Ee, yani Kapkan mesela hoştu. Kapkan benim böyle bir kafalıkla ben kullanırım muhtemelen. Ee, ben alacak mıyım? E doğal olarak alacağım. Ee, bir önceki videolarda da söylüyordum. Ee, içerik üreticisi olduğumuz için ve attachment skinleri benim hoşuma gittiği için bu attachment skinlerini kaçırdığımızda bir daha alamıyoruz biliyorsunuz ki. O yüzden alacağım. Bu arada Frost falan da güzel. I Q başlığı da güzel. Yani hem iyi hem kötü. Aralarında sizin hoşunuza giden bir skin varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ee, eğer ki yani şu Vigil da mesela çok ilginç duruyordu. Vigil kostümünü de beğendiyseniz yine yorumlarda belirtin. Benim açıkçası garibime gitti. Animasyon animasyon deyip duruyordum. İsterseniz bir de onu izleyelim. Ee, hem Thunderbird hem Nomad hem de e, Frost operatöründen bahsettiğimiz bir e, video. E, hatta ben daha önce hikayesini anlatmıştım sizlere. İşte Nomad nasıl parmaklarını kaybetti. Nomad'in biliyorsunuz ki iki parmağı yok. Onunla ilgili Twitch'te bahsettiğim yayının e, videosunu hazırlamışlar diyebilirim. Hadi gelin bir izleyelim. Sonra da videoyu bitirelim.
Ready?
Six years ago, I met a pilot. She saved my life.
Oh, damn.
Gördüğünüz gibi bakın burada iki parmağı zaten kangren gibi bir şey.
That symbol, what does it mean?
This jacket was my father's. Daguwakan, Wichahpi. The creator's star has many meanings. Love, wisdom, bravery.
Suits you.
Listen, I need to get this bird in the air. You try to get some rest.
You're the boss.
What's happening?
O, oturan da Frost.
Wait, that's it? What happened next?
Why don't you ask her yourself?
Yani Nomad ile tanışan, ekibe dahil eden kişi de buradan, e, pardon Thunderbird ile tanışan ekibe ta, e, lan konuş be reembey, konuş be canlı yediğim. Thunderbird ile tanışan operatör Nomad arkadaşlar. Nomad de e, ekibe dahil ediyor Thunderbird'ü. Yani güzel bir sezon olur inşallah hepimiz için. Elimden geldiği kadar sizlere Battle Pass'i göstermeye çalıştım bu videoda. Yeni skinleri gösterdim. Ee, önümüzdeki ilerleyen süreçte de e, elimde bol bol Alpha Pack var. Bu e, Battle Pass ile oradan da gelecek Alpha Pack'lerle güzel bir açılım yapacağım sizlere. Daha sonra bu sezonda güzelinden bir e, Flores cosplay'imizi artık yapmamız gerekiyor. Bütün malzemelerim tam, e, duruma göre sizlere haberdar edeceğim. E, dediğim gibi Battle Pass'i sevdiyseniz, hoşunuza gittiyse yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Artık bir sonraki Battle Pass videosunda görüşmek üzere. E, ayrıca bu sezonda bol bol yine e, solo ranked, ekip ile ranked ya da e, ranked videoları da gelecek krallar, endişelenmeyin. Sizleri öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Ben videoyu yükleyip e, birazdan Twitch'te yayında olacağım. E, kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.